Selam arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce başlıktan da görmüş olduğunuz hem bir Discord sunucu açtık hem de bu yağmur yağma olaylarını artık bugün bir çözelim. Kendi yaptığımız bir çözüm vardı. Bir önceki bölüm biz bir devre, Kızıltaş devresi sürekli komut bloklarıyla kapatıyorduk o yağmuru. Bu sefer daha farklı bir yöntem de bulduk. Hem o bizim yaptığımız yöntemi gösteriyor hem de farklı bir yöntem göstereceğiz size. Onun dışında videoya geçmeden önce bir Discord kanalı açtık. Şu an ekranda SS'ini görüyorsunuzdur. Aşağı tarafa da açıklamaya bırakırız. Discord kanalımız diye. İlk 100 abonemize orada özel bir yer ayırdık. Gelirseniz seviniriz. Yani arkadaşlarınızla Minecraft oynuyorsanız gelebilirsiniz. Onun dışında farklı oyunlarda koymayı düşünüyoruz. Şu an için sadece Minecraft var. Discord'da özel çekilişler de yakın zamanda takipte kalın. Bunun dışında şuna da değinmek istiyorum. Bir önceki videolarda yine buraya da SS'ini koyarım. Bizim kanal abonelerimiz %99.9, pardon kanalı izleme, lan burayı kes. <laughs> İzlenme sayılarımıza göre abone olmayanların gene konuşamıyorum. Lan buna ne denir? Bu arada videolarımızı izleyenlerin %99.9'u abone olmuyordu. O SS'i de koymuştuk. Bu oran %97'ye düşmüş. Küsuratını şu anda hatırlamıyorum. Abone olan arkadaşlarımıza teşekkürler. Ayrıca 30 aboneyi de geçtik. Şu an için ilk hedefimiz 50, sonra da 100 abone olacak. Bunun dışında pek bir duyurumuz yok. Videoya geçebiliriz. Birazcık boş da duyuru yapmış olduk. Discord'a gelmeyi unutmayın. İlk 100 aboneye orada da güzel bir bölüm ayırdık. Arkadaşlarınızla oynamak için güzel bir yer olduğunu düşünüyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk yapacağımız şeye geçelim. Kızıltaş devresiyle yapacağız bunu. İhtiyacımız olan malzemeler Redstone Dust, yani bunun Türkçesini hatırlamıyorum. <laughs> Redstone Repeater, Redstone Torch ve Command Block lazım.
Kızıltaş tozu. Evet, ekranda çıkıyor zaten.
Yani komut, aynen ekranda çıkan itemler gerekiyor. Şimdi bunları nasıl yapacağız derseniz, ilk olarak komut bloğunu bir yere koyun. Tamam mı? Ayrıca bu bir tık lag yapabilir serverınızda veya eğer bilgisayarınız güçlü değilse bir tık lag yapabilir sizler için de. Haberiniz olsun. Bu yöntemi pek tavsiye etmiyoruz.
Bunu istediğimiz kadar uzatabiliriz tabi. Ama biz şimdilik kısa yapacağız. Hemen göstermek için. İlk olarak kızıltaş bloklarımızı şöyle 3 ya da 2 şeklinde çekebilirsiniz. Fark etmiyor. Sonra karşıya doğru bakarak repeater'ımızı koyuyoruz. Ve bunu hani sürekli yapacağı için bir saat, yani saat şeklinde sürekli döneceği için bunu sonuna kadar açın. Yani en az şeklinde anca böyle lag yapar. Yani en az böyle lag olur. Bunun dışında bir tane kızıltaş koyun. Sonra bunu döndürün böyle. Bir tane daha koyacağız. Sonra bir tane daha repeater. Fakat bu sefer diğer repeater'a göre ters bakacağız. Yani mesela bunu koyarken bu tarafa bakmıştık. Bunu koyarken de bu tarafa bakacağız. Ki bunların yönü düz olsun. Eğer ters koyarsak bağlantı, yani Kızıltaş'tan elektrik almayacaktır bu. Elektrik almayacaktır değil. Kızıltaş'ın enerjisini almayacaktır.
Evet, anlıyoruz biz seni.
Yanlış söyledim.
Devam et. Anlıyoruz.
Tam bunu da sonuna kadar açtık mı? Bunu da sonuna kadar açmışız aynen.
Açtık açtık. Evet.
Şimdi önce bir şunu keselim. Sürekli şey olacağı için lag olacak. Daha sonrasında bunun köşesine bir tane şey koyacağız. Olmadı. Bir dakika.
Hızlı, hızlı koyman lazım. Bastı.
Redstone torch. Aynen. Redstone torch koyacağız. Daha sonrasında bunu kıracağız. Bunu koyacağız. Heh, oldu.
Çok hızlı olmanız lazım ama.
Aynen, eğer bunları sonuna kadar açarsanız biraz daha yavaş olabilirsiniz. Bir de devreyi uzatıp uzatmamanıza göre de değişiyor. Buraya sınırsız bir enerji yaptık. Ve bunu command block'a bağlayacağız. Fakat command block içerisine yağmuru durdurma kodumuz olan weather clear yazıyoruz.
Şu an göremiyorum.
Ve done dediğimiz zaman şimdi bakarsan görürsün.
Evet. Şu an gösterdim.
Aynen, havayı temizleme kodumuzu yazdık.
Devreye bağlayalım.
Ve devreye bağladığımız anda sürekli şu an aşağıdan geçenleri görüyorsunuz. Bu chat'i doldurmasın diye de game rule command block output diye bir şey var.
Aynen.
Onu false yapıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi bu komut şu işe yarıyor.
False.
Sizin yazdığınız komutları veya haritanızda çalışan komutları size göstermiyor. Arka planda çalıştırıyor ve bu sayede chatinizi doldurmamış oluyor.
Evet.
Dediğim gibi bu çok fazla lag yapan bir şey. O yüzden biz bunu pek tavsiye etmiyoruz. Hatta şunu şöyle de temizleyeyim mi?
Bence şey olanı gösterelim. Güneşli olanı gösterelim. O daha ekonomik.
Hem malzeme açısından az hem de daha uygun olan bir yöntemimiz daha var.
Tam
Onun da önce bir malzemelerini alalım. Ondan sonra gösterelim.
evet.
Bir tane güneş paneli, bir tane kızıltaş, bir tane de command block.
Bir adet gösterseydim ya. <laughs>
Şimdi buraya da sakladıydık zaten şeyi.
Evet.
Güneş panelimize. Bu arada bu aynen 3 tane malzeme.
3 tane malzeme.
Bir tane command block. Yine içinde weather clear yazıyor. Bir tane kızıltaş, bir tane de solar panel. Tek farkı şu. Bunun üstünün hiçbir şekilde kapalı olmaması lazım. Yani her türlü güneş alıyor olması lazım. Mesela kanka şimdi bir tane yağmur yağdır.
Yağdırdım. Şimdi bitecek yağmur.
Hop.
Bitti.
Kendi kendine geri söndü.
Şey yapalım.
Görmüş olduğunuz gibi
Command bloğu true yapalım. Çalıştığını gösterelim. Ben yapıyorum hemen.
Sen
Yağmuru yağdırdım. Şurada zaten çıktı aşağıda.
kendi kendine gene temizledi.
Aynen.
Bunu da hemen tekrardan yapayım ben şuraya. İlk olarak güneş panelimizi koyduk. Sonra komut bloğumuzu da alalım. Hatta şöyle de bağlayalım. Sonra komut bloğumuza yine weather clear yazacağız. Ve biz bunu ilk yaptığımız zaman çalışmamıştı. Çünkü niye çalışmadı bilmiyorum. Çünkü sürekli şey veriyor ama güneş sayesinde. Eğer bunu kapatırsanız bu güneş gittiği zaman sadece enerji verecektir. Yani güneş olduğu zaman weather clear yapmasına zaten gerek yok. Bu yüzden şu şekilde gözükecektir sizlerde. Sağ tık yaparak bunu şu şekilde maviye çevirebilirsiniz. Güneş gittiği zaman sadece aktifleşiyor. Mesela şimdi tekrardan yap. Şunu kıralım. Diğer taraftakini.
Yağdırıyorum yağmur.
Yağdır.
Şu an yağdırdım. Gitti.
Ve temizlendi. Yani görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit. Mesela şimdi yağdır.
Şimdi yaptım. Şu an yağıyor.
Şimdi temizlenmiyor.
Durdurmadı. Açalım onu.
Aynen. Çünkü bu sürekli çalışıyor. Hani tekrar tekrar çalışmıyor da sürekli çalıştırdığı için hani bir kere çalıştırıp bir daha çalıştırmamış oluyor aslında. Ve bunu tekrardan tersine çevirdiğimiz zaman
Gitmedi.
yağmuru bir kapat. <laughs> Evet, yağmuru kapatma. Enerji kesildi. Şimdi tekrardan yağmur yağdır.
Fazla uzatmayalım istersen. Kanka.
Yağdırsana oğlum.
Yağdırayım. Yağdırdım. Gitti.
Heh, görmüş olduğunuz gibi. Bu arada ilk seferde neden çalışmadığını söyleyeyim. Çünkü biz yağmur yağdırırken şu sarı haldeydi ve sürekli şu şey yanıyordu. O yüzden çalışmadı. Haberiniz olsun. Bunu güneşli havadayken maviye çevirirseniz hiçbir sıkıntınız kalmaz. Yapamayan olursa da yorumlarda belirtsin, biz yardımcı oluruz.
Aynen öyle.
Bu arada 1.16'da çalışıyor mu çalışmıyor mu denemedik ama büyük ihtimalle çalışıyordur. Yani komut blokları ile ilgili bir farklılık olmadıysa 1.16'da çalışacaktır.
Çalışıyordur ya. Sıkıntı olmaz. Yok yok. Gel. Bir güncelleme gelmedi komut bloklarına.
Haberiniz olsun.
Aynen, ben tekrardan yerime geçeyim. Finali yapalım.
Evet, finale geçelim.
İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Sevdiyseniz ve bu tarz videoların devamını gelmesi istiyorsanız aşağıdan abone olup ben sizin videolarınızı sevdim işte siz video attığınız zaman bana bildirim gelsin diyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Eğer faydalı olduysa da bir like atarsanız seviniriz. Bunun dışında bir şey var mı kanka?
Ayrıyetten var. Discord'a gelsinler.
Evet.
Onu tekrar belirtelim.
Evet, aşağıda Discord linkimiz de var. Oraya gelin. İlk 100 aboneye özel yer, VIP yer ayırttık. Arkadaşlarınızla gelip istediğiniz kadar Minecraft oynayabilirsiniz.
Aynen öyle.
Ve arada bir bizle de sohbet edebilirsiniz. Biz de sürekli artık Discord'dayız.
Aynen. Aktifiz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca Survival videosu çekmeyi düşünüyoruz. İnşallah seversiniz ve desteklersiniz. O konuda da sizden destek bekliyoruz. Başka da bir şey yok. Hadi biz gittik.
Başka da bir şey yok.
Hoşça kalın.
Biz gittik hadi. Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Hadi bay, kapıdan çıkıyorum ben.